Dinliyoruz bakalım. Konsept nedir?
Bugünkü konseptim, şimdi ben bir roman kızıyım ve onlar da romanların, romanların yani ağalarına baron diyorlar.
Hmm.
Ben bir baron kızıyım ve bugün benim kına gecem.
Hmm. Hı hı. Kına gecen.
<laughs> Ve getirdiğim tatlıların da anlamını da anlatacağım.
Hı.
Ee, beyaz olan şekerbura ismi. Şekerbura'nın anlamı e, tarlalarda ruzi bereket remzidir.
Hı.
Bunu biz her sene Nevruz Bayramı'nda kullanırız. Nevruz Bayramı bizim için yani yeni yıl gibidir ve e, o ruzi bereketin geldiği anlamına.
Hı hı.
Bir tanesi yumru var, goğal.
Hı.
Onun anlamı da e, biz eski bir, yani Türkler çok eskilerden geldiği için soyumuz. E, Goğal'ın anlamı galaksi, o böyle dönüyor ve orada da olan planetler, yani yıldızlar.
Hı. Hı.
Bir tanesi de pahlava var, <laughs> o da o böyle üçgen olan. Onun da anlamı e, şey demek, e, kosmik feza demek. Bu da çok eskilerden gelen bizim tatlılarımızdır ve tatları inanılmaz derecede güzeldir.
Hı hı. Tamam, teşekkür ediyoruz getirdiğin için ve bize bunları anlattığın için. Şilan.
Ee, elbise hiç benim tarzım değil ama sana çok yakışmış. Çok e, yani beğendim. Ee, zaten romansın. Bence konseptine de çok uygun. Güzel gözüküyorsun.
Çok teşekkürler.
Didem.
Tamam romansın da kafan Brezilya, e, kafandan aşağısı Cennet Mahallesi gibi <laughs> olmuş. Yani e, hani böyle bir karnavala gidiyor gibisin. Onun dışında yani e, tütü güzel, yani işlemeleri falan da güzel. Ya böyle bir cici bici olmuşsun. Aslında güzel <laughs> yani ama bilmiyorum ama çok karışık olmuş.
Kızlar bir şey söyleyeceğim. Şimdi Sima merak ediyorum. Sadece merakımdan soruyorum. Hep hepiniz hazırlanıyorsunuz. Sima çıkardı elbiseyi, ilk anda giydi. Doymadı, saçına da onu taktı.
Bir de şu gerdanlık.
Lütfen. Ya bana bana lütfen yalan söylemeyin.
Benim içimden o geçti.
Gıybetten orası yanmıştır.
Benim içimden o geçti.
Doğruyu söyleyin şimdi. Hayır, ben siz ateş aldınız diye düşünüyorum.
Yakıyorsun.
Gıybetten aldım.
Ne konuştunuz ama yani, ne konuştunuz?
Ben şey dedim, herhalde bir şov falan yapacak. İlk başta Rio Karnavalı sandım kafasındakine. Ya da sonra roman dedi. Romanları böyle abartıyor ya kınalar. Bir konsepti vardır herhalde, böyle giyinmez. Ama ilk başta bizim oraların kınası mı düğünü bir şey dedin.
Yo, roman dedim.
Popstar mı? Evet öyle bir şeyler dedi. Sonra konseptini değiştirdi gibi anlıyorum.
Roman.
Çünkü ilk başta belki ben yanlış anlamışımdır.
Hayır hayır, roman. Bu ilk yani yaptırdığım andan bile yani romanla.
Emin değilim. Doğrudur.
Bir de onlar transparan giydikleri için burasında sırf onun için yani.
Yani bilmediğin... Hı. Yani şey gibi hani on dokuz Mayıs'ta gösteri yapanlar olur ya, bir yörelerin bir şeylerini giyinirler, kendi yörelerini, Türkmen birileri. Onlar gibi olmuş. Şimdi bildiğin...
Hangi gösteride giyiniyorlar böyle bir şeyler?
Ya bilmiyorum, böyle süslüyorlar, püslüyorlar ama hani...
Süslenip püslenebiliyorlar ama bu, bunu, bundan yani böyle bir tarzda giyinmediklerine eminim.
Ya bu kadar abartı diyelim o zaman. Ama sen...
Ya abartı da değil, abartı da bilirler.
Şimdi bu abartı değil mi?
Abartının güzeli var, kötüsü var.
Sana göre güzeli.
Bana göre çok güzeli.
E sana göre zaten güzel.
Hatta en güzeli.
Yani bilmiyorum ama yani makyajınla bütünleşmiş.
Ceren?
Biz yirmi üç Nisanlar için çocuklara gösteri hazırlıyoruz.
Ha işte.
Roman mahallelerinde de bazen denk geliyor. Oradaki okullara da gidiyoruz. Hani ben zaten ilk geldiğinde söylemişti, e, romanda e, kına gecem mi öyle bir şey söylemişti galiba. Hani ben hiç şey yapmadım, yadırgamadım çünkü orada dokuz yaşında on yaşında öyle bir çocuklar görüyoruz ki biz özellikle Hıdrellez'de falan böyle süslenen fotoğrafları falan var.
Ha kına gecesi.
Yani bundan daha da böyle o çocuklara nasıl özeniyorlar anlatamam size. Biz bir kostüm yaptırmak istedik. Hani dedik ki durumlar fazla iyi değildir, ucuz bir şey yaptıralım. Hayır hocam, kesinlikle biz öyle ucuz bir şey istemiyoruz. Ya olan paralarını her gün kumbaraya attı çocuklar, biriktirdi ve aynı böyle bir başlık yapıldı. Üstü sırf transparan boncuk işlemeli böyle bir kıyafet dikildi. Ya biz onu böyle profesyonel gruplarda falan özel bir şov olursa hani yaptırıyoruz öyle kıyafeti. Küçücük çocukların hepsine aynı öyle kostüm yapıldı. Gerçekten o kadar düşkünler ki. O yüzden konsepti için çok uygun olmuş.
Çok uygun.
Çok teşekkürler.
Tümay?
Bu ne tatlılık, bu ne rüküşlük, bu ne asalet. Tamam, kendimden çok bahsettim. Senden ne haber?
Rüküş dediğinde anlamıştım zaten kendinden bahsettiğini.
Gerçekten <laughs> şey, em, böyle süs bebekleri gibi olmuşsun. Çok güzel. Sana bugün bakmak çok keyifli, çok heyecanlandırıcı. Yani bugün bir yaratıcılık, bir farklılık gördüm podyumda. Gözlerimizi şenlendirdin. <laughs>
Çok teşekkürler. Bir şey söyleyeceğim.
Tabii.
Ee, dünkü değil, ben on, dünkü programda ya da ondan, yani ondan önceki çarşamba gününde Nur Yerlitaş şöyle dedi. Dedi ki buradan bir Nazlı Hamarat geçerdi. Bir öyle şıkır şıkır abiyeleriyle.
Ha.
Dedim ki yani ben de kullanabilirim dedim ama dedim <laughs> bu hafta iyi yıldız alırsam dedim. Çünkü e, yani öyle kıyafetler vardır ki ya bakarsın yani çok şaşırırsın, o iyi dersin ya da bakarsın gerçekten çok hoşuna gider. Yani öyle bir şey giyineyim dedim. Bir de her zaman bunları böyle bir elbiseleri arkadaşım olduğu için her zaman defilelerinde görüyordum. O kadar arzuluyordum ki ay ben de giysem mi bunları? Annem diyordu ki nereye giyeceksin sen bunları?
Tam da yeri.
Tam da yeri. <laughs>
Peki bakalım ne diyecek Nurella? Mihriban.
Konseptine göre çok uygun elbisen. Ee, kafandaki o şeyi ben çok beğendim. Güzel olmuş. Saçların da güzel. Sadece belki şuradaki fazla bilmiyorum. Ama güzel görünüyorsun bugün. Sevdim seni.
Çok teşekkürler. Bugün elli iki cumanın birden şıklığını yapayım dedim.
Evet, hepsi bir araya gelmiş, toplanmış ama yine de yetmemiş diyorsun.
<laughs>
Olsa iyi olurdu.
Yani güzel oldu. Ben mesela giydiğimde çok beğendim.
Hayır, daha da olsa iyi olurdu diyorsun.
Yani daha dasını yetiştiremezlerdi o kadar kısa <laughs> zaman.
Daha ne kadar istediğini oradan hesap edin tabii ki. Hazır mısın Simacığım?
Evet hazırım.
Geçebilirsin.
Teşekkürler.
Hey, ne güzel geldin sen rengarenk böyle parla parla.
Teşekkürler.
Işıltı ışıltı.
Romanlar böyle yapılıyor kına gece değil mi? Bu kostüm giyiyorlar.
Evet, aynı bu şekilde yapıyorlar.
Abartılı, hem de renk abartılı, hem de taşlar, hem de makyaj.
Abartılı, transparan.
Ben beğendim, yakıştı sana aslında.
Teşekkürler.
Yakıştı. Konsepte uygun. Ama tabii ki ben çok fazla konseptli olarak size burada gelmeye kabul etmiyorum. Çünkü kombin istiyorum, tarz istiyorum ama haftaya bir gün ya da aylık bir kere olabilir düşünüyorum. Yakıştı.
Roman kızı.
Efendim.
Madem kınan var bir oyna da görelim.
Tamam. Ben dans özürlü olduğum için içeride.
Buyurun sizi sahnenin ortasına alalım. Diğer kızlar da isteyenler katılsınlar. Bir kına gecesi yaşayalım şurada. Sırf giyinmekle olmaz o iş.
Bence de.
Haydi bakalım.
Coşalım biraz podyumun. Roman müzik.
Evet. Şimdi ilk günün başlangıcında kapı açıldı, bir çıktın. Aman Allah'ım ne bu dedim yani ne, ne olabilir? Bunun altından nasıl bir konsept çıkabilir? Çünkü normal şartlarda bu elbise kafandaki, bu boynundaki filan mümkün değil yıldız alman ama çok uyanıksın sen. Bunun çünkü eleştirilecek bir tarafı yok. Bu evet bildiğim birebir romanların nişanda, kınada, özel günlerinde tercih ettiği güzel bir kıyafetmiş aslında.
<chuckles>
Bizim Nazlı Hamarat yapardı böyle şeyler. Sen de onun yolundan mı ilerleyeceksin?
Yo, ben de dedim ki bugün bir farklı bir şeyler yapayım. Yani gözüm aynı şeyleri gördü. Dedim bugün de birazcık...
Tam da sana da uygun böyle şıkır şıkır, pırıl pırıl.
Aynen.
Beğendim, ne diyeyim yani çünkü birebir. Kendi özel zevkime kalsa beğenmem ama konseptin de çok doğru orantılı olduğu için beğendim.
Saçımla, saçım uygun olmamış mı? Mesela açık bırakmamışım, toplamışım.
Diyorsun.
Ay.
Yani.
Oradan, oradan bir sadeleştirdin olayı yani. Kırıtık seni. <laughs>
<chuckles> Yüzük de taktım. <chuckles>
Bravo. Bravo.
Ben hayatımda kendine bu kadar aşık birini görmedim. Ne mutlu sana. Ne kadar barışıksın kendinle sen.
Çok.
Belli oluyor zaten. Evet, Hıdrellez geliyor. Senin de içinde bastırdığın bir roman kızı var galiba. Var mı?
Biraz. <chuckles> Çok severim.
Aa ne güzel, ben de kaç tane var.
Hmm.
Tabii evet, ben de konseptin geldiğin o kadar hatasız hazırlanmışsın ki onlar e, hakikaten düğünlerinde, kınalarında çok önem verirler. Üç beş kıyafet değiştirirler.
Ee, çok bütün paralarını yani biriktirirler. Onlar için düğün, dernekler çok önemlidir. Hiçbir şey, herkes kendi maddi imkanlarına göre çok para harcar, ee, çok özen gösterirler. Sen de çok özen göstermişsin. Ama biraz karma geldin. Böyle ne bileyim Hindistan'dan kalktın, şöyle bir şeylere gittin, adalara gittin, hani uzak adalara ama.
Filipinler. <laughs>
Filipinlere doğru gittin.
Venezuela. Venezuela.
Evet, yani böyle bir birkaç cumhuriyeti dolandın ve geldin canım Türkiye'ye ve Gültepe, Kuştepe'ye geldin.
Yarışma. <laughs> Miss yarışma.
Kuştepe'ye mi geldin?
Evet.
Ee, benim de söyleyeceklerim bu kadar. Ee, ama artık bundan sonra böyle abartılı lütfen konseptler istemiyorum.
Aylık bir kere.
Avrupa'yı bir şeyler yap.
Yani evet, şun, şöyle bir şey demek istedi Nur.
Kiliseye git.
Bizim eleştiremeyeceğimiz tarzda bir konseptle karşımıza gelmeyin.
Aynen.
Bunun eleştirilebilecek bir tarafı yok. Bu roman kınası, evet. Yani böyle gidilir.
Birebir.
Aynen. Dolayısıyla çok uyanıklık bu, çok kolaycılık. Bunu kabul etmiyoruz bundan sonra.
Ama kolaycılık değil mesela renk seçimi o şeyler.
Tamam mı? Çok uğraşmış, çok didinmiş olabilirsin ama bunun garantisi var. O yüzden o anlamda kolaycılık diyorum.
Garantisi aslında yok. Mesela çıktığımda siz çok kötü, ıy bu ne de diyebilirdiniz.
Yo, yani bu, bu gerçek olan bir şey, bu doğru olan bir şey. Ama bu çok rah- rahat ve çok kolay ve çok garanti, onu demek istiyoruz.
Tabii. Bir cenazeye git yurt dışında. Bir şey yap, ben seni öyle göreyim.
Onu göreceğiz inşallah.
Tamam.
Kararlar. Tarz Nurella'da.
Hepimiz içinde bir roman var. Tarz diyorum.
Yıldız, yıldız.
Ver.
Tebrikler. Kaç oldu Sima?
Beş.
Beşte beş.
Wow.
Riskli.